Yeni bir videodan herkese selamlar. Mobile Legends oyunu ile ilgili çok bomba haberlerim var. Canlar, bu aralar kanalla ilgili sıkıntılar olduğu için birçok videonun bildirimi sizlere gitmiyor. Kanal algoritmasının düzelmesi için attığınız like'lara, yorumlara, hype'lara ihtiyacım var. Bana olan desteğiniz için çok teşekkür ediyorum. Haydi videoya. Hızlı bir haber turu yapalım canlar. Ekranda görmüş olduğunuz kostümlerden birisi Chip kahramanına epik kostüm olarak gelecek. Chu kahramanının Part 3 kostüm anket çıktı. Ankete kostümlerden birisi bu. Diğer kostümümüz ise bu. Suyu kahramanı için test sunucularında epik kostüm barı açıldı. Görselleri yakında çıkacaktır. Önceki mistik kostümleri alevli tonlarda gelmişti. Hylos kahramanının mistik kostümünün nasıl olacağını çok merak ediyorduk. Ekranda görmüş olduğunuz bu 3 kostümden birisi seçilip oyunumuza gelecekti. Kostüm oylamasındaki son durum bu şekilde. Mucize olmazsa ikinci sıradaki kostüm yeni mistik kostümümüz olacak. Ateşli, volkanik değil de buz temalı bir kostüm bizleri bekliyor. Birçok kişinin merakla beklediği Kagura'nın Yıldız Üyelik kostümü önümüzdeki ay Haziran ayında Yıldız Üyelik mağazasında yerini alacakmış. Angela yıllık star kostümünün de Haziran ayında gelmesi bekleniyor. Fredrin ve Lila Neobeas kostümlerini Mobile Legends oyunu Eylül ayından sonra gözden geçirecekmiş. Notlarda skill ikonlarından bahsediyor ama kostümlerin görünümü ve efektleriyle ilgili de düzenlemeler yapılacak. Exorcist kostümleriyle ilgili sürekli haber bekliyordunuz. Çok önemli gelişmeler var. Yeni Exorcist serisinin kimlere geleceği belli oldu diyebilirim. Ve şunu da söyleyeyim, Mobile Legends oyunu şu anda görmüş olduğunuz bu etkinlikle ilgili yeni tasarımları test sunucusunda oluşturmaya başladı. Part 3 Exorcist serisinin aday olan kahramanlardan birincisi Van Van arkadaşlar. Bayağı iyi bir kostüm. Diğer adayımızsa Rabi, bunu hiç beklemiyordum. Yenilenen Pousa'da Exorcist kostümü gelecek. Bayağı bir havalı duruyor. Ve son olarak Saber kahramanı için Exorcist kostümü gelecek arkadaşlar. Ekranda görmüş olduğunuz bu 4 kostüm kesin olarak Exorcist serisine dahil edilecek. Fakat Mobile Legends oyunu Exorcist serisi için 2 kostüm getirdiği için yapılan anket sonucuna göre ekranda görmüş olduğumuz iki kostümden birisi Temmuz-Ağustos ayında oyunumuzda olacak. Yanlış duymadınız, Mobile Legends oyunu Temmuz-Ağustos gibi Exorcist etkinliğinin Part 3'ünü getirecek ve o Part 3'te bu kahramanlardan ikisi olacak. Test sunucularında tasarımına başlanan yeni etkinlikle ilgili şunu söyleyebilirim. İlk başta 2 Exorcist kostüm görüyorduk. Sonra 4 tane görmeye başladık. Şimdi 6 tane kostüm birden ekranda göreceğiz. Etkinliğin ödül havuzunda geçmişte olan Kagura, Yuzong, Hayabusa, Granger Exorcist kostümleri de olacak. 1200 puana bu kostümleri alabileceğiz. Yapacağımız 1x 10x çekilişlerden kostümleri çıkartma şansımız da olacak. 1x'in günlük indirimi olacak. 10x'in maliyeti 450 elmas. Part 1 Part 2 premium tedarikte olacak. Diğer detayları Temmuz-Ağustos ayına doğru konuşuruz canlar. Yeni Exorcist kostümlerimiz hayırlı olsun. All-Star etkinliği ile ilgili çok önemli gelişmeler var. All-Star haritası ve birçok detaydan sizlere bahsedeceğim. Ama öncesinde YouTube kanalımda bildirim sorunu olduğu için izlemeyenler için bu kısımları tekrarlayacağım. All-Star etkinliğinin arayüzü bu tonlamalarda olacak. All-Star için All-Star Pass etkinliği gelecek. All-Star Pass'tan Cavit'in kostümünü ve Cavit kostümünün büyük bir ihtimalle renklendirmesi de olacak. Bu ikisini alabileceğiz. All-Star Pass'ın normal görüntüsü bu şekilde olacak. Gelişmiş All Star Pass'ın görüntüsü bu şekilde olacak. All Star Pass'ın ödül havuzunda şafak kristalleri, emoji, animasyon, efekt, Cavit All Star kostümü ve onun renklendirmesi olacak. İndirimli bir şekilde bu kostümü alacağız. Popol Kupa kostümünü alabilmek için oyunumuza birçok etkinlik gelecek arkadaşlar. Zar atma etkinliği bunlardan bir tanesi. Popol Kupa kostümünün görüntüsü bu şekilde olacak. Bu kostümün de hem renklendirmesi hem normal hali olacak. Onların da ikonları bu şekilde. Zar atma etkinliği dışında oyunumuza dinozorları hoplattığımız, timsahları, kuşları, dinozorları vurduğumuz, balık tuttuğumuz, uçan kuşları düşürmeye çalıştığımız farklı etkinlikler de olacak. Bu etkinlikteki oyunları oynayıp görevleri yaparak da Popol Kupa'nın kostümünü ücretsiz alabileceğiz ve bu etkinliklerden Popol Kupa kostümü dışında emojiler, çerçeveler ve farklı popülerlik eşyalar da kazanabileceğiz. Gelecek olan All Star etkinliğinin arayüzü, arka planı, wallpaper'ı bu şekilde olacak. All Star etkinliğiyle birlikte Mobile Legends oyunu yeni bir harita getirecek. All Star'a özel bu haritada Jurassic Park, dinozorlu, kuşlu vesaire olacak. Çok değişik harita bizi bekliyor diyebilirim. XP ve altın veren yengeç, mavi güçlendirme, mor güçlendirme, diğer küçük orman canavarları vesaire Jurassic Park temasına bürünecek. All Star etkinliği için böyle bir avatar çerçevesi gelecek. Arkadaşlarını geri davet etme etkinliği de gelecek. Arkadaşlarımızı geri davet ederek dostluk paraları biriktireceğiz. Sanırım biriktirdiğimiz bu paralarla birlikte de çerçeve alacağız. İnşallah öyle bir şeye zorun tutmaz biz Mobile Legends oyunu. All Star etkinliği için gelecek olan premium tedariklerde kullanacağımız bilet, kuponlar da bu görüntüde olacak. Cavit ve Popol Kupa'yı biliyoruz. Helcurt'la ilgili bir gelişme yok. Büyük bir ihtimalle All Star'ın etkinliğinin ödül havuzunda Helcurt'u göreceğiz. Helcurt'u göreceğiz. Birkaç gün onunla ilgili gelişmeler de çıkacak. Canlar, oyunumuza önümüzdeki aylarda getirilmesi planlanan işbirliklerinden bahsedeceğim. Bleach işbirliği en kafayı çekiyor. Ondan sonrasında One Piece işbirliği var arkadaşlar. Karakterlerin isimlerini tek tek sizlere okumayacağım. Sizler videodan okursunuz. Buna ek olarak MLBX Naruto işbirliğinin Part 2'si var. Bununla ilgili form sitelerinde şöyle söylemler dolanıyor. Bu yılın sonuna doğru Part 2 gelebilir ama sadece Gusion ve Julian'ın içerisinde olduğu. Yani 2'den fazla Naruto kostümü etkinlikte olmayabilirmiş. Ya da etkinlik 2026'nın Mayıs ayında 3 farklı Naruto kostümü daha eklenerek oyunumuza yine 5 Naruto kostümüyle birlikte gelebilirmiş. Ve diğer bir işbirliğimiz ise Sünger Bob işbirliği arkadaşlar. Saymış olduğum bu işbirlikleri oyunumuza gelmesi en yüksek ihtimal işbirlikleri. Mobile Legends oyunu bir değişiklik yapmazsa durum bu şekilde. Özellikle Bleach ile ilgili yeni detaylar vesaire çıkınca sizlerle paylaşacağım. Test sunucularına yeni güncelleme notları geldi. Bakalım nerfleri, buffları, amblem değişikliklerini nasıl bulacaksınız? Aim'in kahramanından nerf geliyor. Birinci yeteneğinin bekleme süresi ilk seviyelerde 7 saniye, maksimum seviyede 5,5 Saniye kadar düşecek. Amon'un ikinci yeteneğinin bekleme süresi ilk seviyelerde 11.5, maksimum seviyede 9 saniyeye kadar düşecek. Ultisinin bekleme süresini ilk seviyelerde 50, maksimum seviyede 40 saniyeye kadar düşürmüş. Mobile Legends oyunu Freya'ya uyguladığı tarifenin aynısını Alpa'ya uyguluyor. Pasifine yeni bir etki getirdi. Alpa'nın pasifi orman canavarlarına mevcut gücünün %75 kadarı hasar verecek. Alucard kahramanına buff geliyor. Alucard'ın pasifine yeni bir etki eklendi. Alucard'ın tüm vuruş hasarları orman canavarlarına %15 daha fazla vuracak. Atlas kahramanına buff geliyor. Atlas'ın pasifi içinde kalan düşmanlar 3 saniye durunca buz etkisi uygulanıyordu ya. Bu saniye düşürüldü, 2 saniye oldu. 2 saniye kalınca buz etkisi uygulanacak. Benedetta kahramanına buff geliyor. Skill veya düz vuruş kullanımından kazanılan pasif dolması biraz artırıldı. Artık 3 temel vuruş hasarı veya 3 temel vuruşa denk gelecek yetenek hasarı pasif barını tamamen dolduracak. Freya kahramanının pasifine eklenen yeni etkiyle birlikte nerf geliyor. Pasifinin yeni etkisi Freya'nın düz vuruşları orman canavarlarına mevcut gücünün %75 kadarı hasar verir. Gord kahramanına nerf geliyor. Birinci yeteneği kullandıktan sonra Gord'un toparlanma süresi yeniden eklendi. Yani bir önceki güncelleme notlarında birinci yeteneği kullanırken ki o seriliği hissedeceksiniz demiştik ya. Onu hissedemeyeceksiniz. Hayabusa kahramanına sağlam nerf geliyor. Hayabusa'nın pasifi artık her bir vuruşta bir pasif uygulayacak. Yani bıçaklarınızla rakibe vurduğunuzda 3 bıçak için 3 pasif alıyordunuz ya. Artık 3 bıçak vursa bile bir pasif alacaksınız. Ultisinin temel hasarı 140 artı ekstra fiziksel hasarının %40 kadar vuracak. Buna ek olarak ultisinin ekstra hasarı erken oyunda 90, uzayan oyunda 150 olacak. Ultisindeki ekstra hasar bonusu %40'da sabitken yeni gelecek olan güncelleme ile ilk seviyelerde %40, maksimum seviyede %60'a kadar çıkabilecek ekstra hasar bonusu. Kufra kahramanına buff geliyor. Kufra'nın birinci yeteneğiyle zıpladığımız zaman adamlar belli bir süre havaya sıçrıyor ve o durumda vuramıyoruz ya. Oradaki geri vuruş süresi %60 hızlandırıldı canlar. Yani birinci skillimizi kullandıktan sonra o vuruş süresi daha hızlı olacak. Bir önceki güncelleme notlarına göre Lancelot kahramanından nerf geliyor ama orijinal sunucuyla kıyasladığımız zaman buff diyebiliriz. Lancelot'un birinci yeteneğinin temel hasarı bir önceki güncelleme notlarında ilk seviyelerde 200, maksimum seviyede 325'ti. Yeni gelecek olan güncellemeye göre ilk seviyelerde 150, maksimum seviyede 275 olacak. Birinci yeteneğin temel hasarı şu anda orijinal sunucularda ilk seviyelerde 100, maksimum seviyede 250. Olaya böyle baktığımızda buff diyebiliriz. Buna ek olarak birinci yeteneğin bekleme süresi bir önceki güncelleme notlarında ilk seviyelerde 10, maksimum seviyede 8 saniyeydi. Yeni güncelleme notlarında da bekleme süresini ilk seviyelerde 14, maksimum seviyede 10 saniyeye düşürmüşler. Bunu da şu andaki orijinal sunucudaki haliyle kıyasladığımız zaman buff diyebiliriz. Lucas kahramanından nerf geliyor.
Pasifinin dolma hızı 1'den 0.5'e düşürüldü. Daha geç dolacak. İkinci yeteneğinin bekleme süresi ilk seviyelerde 12, maksimum seviyede 8 saniye iken yeni gelecek olan güncelleme ile birlikte ilk seviyelerde 14, maksimum seviyede 8 saniye olmaya devam edecek. Erken oyunda daha geç dönecek ikinci yetenek. Lucas'ın ultisindeki ekstra pasif kazanımı ilk seviyelerde 0.5, maksimum seviyede 1.5 iken yeni gelecek olan güncelleme ile ilk seviyelerde 1, maksimum seviyede 2 olacak. Bir önceki güncelleme notlarına göre Nolan kahramandan nerf geliyor. Pasifinin temel hasarı 280'den 240'a düşürüldü. Odette kahramanına buff geliyor. Odette'nin birinci yeteneği ilk seviyelerde 80, maksimum seviyede 105 mana tüketecek. Odette'nin ikinci yeteneğinde şöyle bir buff var canlar. İkinci yeteneği kullanırken bekleyip sonra tekrar yürümeye devam ediyoruz ya. Buradaki süre %25 azaltıldı ve ikinci yeteneğin toparlanma süresi kaldırıldı. Yani daha seri bir şekilde ikinci yeteneği kullanıp hareket edebileceğiz. Odette'nin ultisi ilk seviyelerde 160, maksimum seviyede 240 mana tüketecek. Paquito kahramanına buff geliyor. Paquito'nun birinci yeteneği ilk seviyelerde 7, maksimum seviyede 6 saniyeye kadar düşecek. Paquito'nun ikinci yeteneği ilk seviyelerde 8.5 saniye olmaya devam edecek fakat maksimum oyunda 6 saniyeye kadar düşecek. Ultisinin bekleme süresi ise ilk seviyelerde 18, maksimum seviyede 15 saniye kadar düşerken yeni gelecek olan güncelleme ile birlikte yine ilk seviyede 18 saniye kalmaya devam edecek ama maksimum seviyede 12 saniye kadar düşecek. Yine bir önceki güncelleme notlarına göre Roger kahramanından nerf geliyor. Roger'ın ultisinin bekleme süresi ilk seviyelerde 6, maksimum seviyede 4.5 saniye iken yeni gelecek olan güncelleme ile birlikte ilk seviyelerde 7.5, maksimum seviyede 4.5 saniye olacak. Saber kahramanına buff geliyor. Saber'ın birinci yeteneğinde şöyle bir özellik vardı. Dönen bıçaklar yaratıklara yalnızca toplam hasarının %50'si kadar vuruyordu. Bu etkiyi kaldırdılar. Yeni güncelleme ile orman yaratıklarına hasarının %100'ünü vuracak. Sun kahramanına buff geliyor. Pasifine yeni bir etki eklendi. Sun veya klonlarının düz vuruş hasarı orman canavarlarına 50 hasar daha fazla vuracak. Terizla kahramanına buff geliyor. Birinci yeteneğinin bekleme süresi tüm seviyelerde 9 saniye iken yeni gelecek olan güncelleme ile ilk seviyelerde 9, maksimum seviyede 7 saniye kadar düşecek. Terizla ikinci yeteneğiyle birlikte minyonlara verdiği hasar ilk seviyelerde %70, maksimum seviyede %100 oluyordu. Yeni gelecek olan güncelleme ile ilk seviyelerde %80, maksimum seviyede yine %100 olacak. Erken oyunda minyonları daha hızlı kesebileceksiniz. Vale kahramanına buff geliyor. Vale'nin ikinci yeteneğinin havada bırakma süresi 0.6 saniyeden 0.8 saniyeye çıkartıldı. X-Borg kahramanına buff geliyor. Ultisiyle yürüme menzili 7'den 14'e çıkartıldı. Ultisinin dönme hasarı 100 artı toplam fiziksel saldırılarının %65'i artı toplam büyü gücünün %45'ine düşürüldü. Ama ultisine yeni bir etki de eklendi. X-Borg ultisiyle birlikte hasar verdiğinde yere düşen kapsüller ultisi bittikten sonra otomatik ona gelecek. Böylelikle pasifini daha iyi kullanabileceğiz. Yanlış anlaşılmaması için şunu da belirteyim. Ulti formundayken kapsülleri toplayamayacağız. Ulti bitince hepsi otomatik bize gelecek.
Yu Zhong kahramanına buff geliyor. Pasifindeki kaybedilen can oranla dolan can verimliliği optimize edildi. Yu Zhong'un ultisindeki kazanılan can artışı ilk seviyelerde 60, maksimum seviyede 1400 iken yeni gelecek olan güncelleme ile birlikte ilk seviyelerde 1000, maksimum seviyede 2000 olacak. Ultisine de yeni bir etki eklendi. Artan canı dolduracak hemen. Buna ek olarak bir önceki güncelleme notlarındaki ultisinin temel hasar artışı geri alındı. Orman botlarının saniye başına hasarı 25'ten 40'a çıkartıldı. Orman botları nişancı olmayan kahramanlara %100 daha fazla vuracak. Yeni gelecek olan güncelleme ile birlikte ormancılar kendi ormanında %15 daha az hasar alacak. Düşman ormanında müttefik kahramanların aldığı hasar ise %20'den %15'e düşürüldü. Savaşçı ambleminin beceri hasarına oranla can çalma özelliği %10'dan %12'ye çıkartıldı. Hibrit savunması ise 6'dan 8'e çıkartıldı. Öldürme çılgınlığı amblemi kaybedilen canın %15 kadarını yeniliyordu. Yeni güncelleme ile %20 kadarını yenileyecek. Buna ek olarak %20 hareket hızı kazandırıyordu. %25 hareket hızı kazandıracak. Silah ustasındaki fiziksel ya da büyü fark etmiyor. Saldırı artışı bonusu %5'ten %6'ya çıkartıldı. Kan Festivali amblemi %8 beceri can çalması kazandırıyordu. Artık %6 beceri can çalması kazandıracak. Hız canavarı amblemi bizlere ekstra %10 hareket hızı kazandırıyordu. Yeni güncelleme ile ekstra %8 hareket hızı kazandıracak. Pazarlık uzmanı amblemi ise ekipmanları %95 fiyatından satın almayı sağlıyordu. Artık %96 fiyatından satın almayı sağlayacak. Kuantum yükünün bekleme süresi 8 saniyeden 10 saniyeye çıkartılacak. Zhask kahramanının revampından bahsedeceğim sizlere. Zhask'in giriş animasyonu bu şekilde arkadaşlar. Bayağı iyi olmuş diyebilirim. Giriş animasyonuna baktığımız zaman özellikle renk tonlamaları falan bayağı bir iyi oldu. Şuraya bakar mısınız ya? Şimdi giriş animasyonuna bir bakalım şöyle. Şimdi Kaja'nın giriş animasyonunu bir inceleyelim. Bu kostümler oyunumuza Lucky Box etkinliğiyle birlikte gelecek. İlerleyen günlerde detayları sizlere vereceğim. Bir de şöyle bir durum vardı, hatırlıyor musunuz bilmiyorum. Görsellerini göstermişim sizlere. Mobile Legends oyunu kolektör ve Lucky Box kostümlerini bir arada getirebilir arkadaşlar. Böyle bir durumda olabilir. Haziran ayının kolektör kostümünde bu durum daha da detaylaşacaktır. Bir aksilik olmazsa Hanzo'yu göreceğiz. Giriş animasyonunda bu şekilde. Kaja'nın savaş alanındaki efektlerini inceleyelim. Görüntüsü bu şekilde olacak.
The opportunity to tremble.
Oo. Güzel oldu, güzel. Düz vuruş efekti.
Birinci yeteneğin efekti. Birinci yetenekle birlikte düz vuruşun efektini de gördünüz. Bayağı iyi olmuş ama arkadaşlar. İkinci yetenek. Topların detayı iyi olmuş bence. Oo. Çok iyi, çok iyi. Zhask'in savaş alanında görüntüsü bu şekilde olacak canlar.
From the swarm.
Efektlerini çok merak ediyorum. Oo. Buna da uçma şeysi koymuşlar. Düz vuruş efektimiz. Böceğini bir bırak bakalım. Evet, ilk haline göre çok çok iyi olmuş diyebilirim. Böcekler. Ulti formu da bu şekilde. Ultiyi değiştirme anı. Ultideyken böcek çıkartma anı. Şöyle bir ultideyken vuruş atmayı da gösterdi mi? Tamamdır. Nice hocam. Çok iyi olmuş ya. Öf.
You have slain an enemy.
Mobile Legends oyunu ertelenen kolektör kostümleriyle ilgili de yeni detaylar çıkartmaya başladı. Önümüzdeki aylarda oyunumuza bir an önce bu kolektör kostümlerini getirecekler ve kolektör kostümleriyle ilgili ufak tefek değişiklikler de var arkadaşlar. Novaria kolektör kostümünün giriş animasyonunu izledik. Arka plan efekti, görüntüsü bu şekilde olacak. Giriş animasyonu. Savaş alanındaki efektlerle ilgili de hafif bir optimizasyon işlemi yapılmış. Düz vuruşlar bu şekilde.
Face Azurian's wrath.
Yetenek kullanımından bir tanesi bu şekilde.
Behold!
Diğer yetenek kullanımı böyle olacak. Ulti kullanımı da bu şekilde.
Behold!
İlginç bir Novaria kostüm bizleri bekliyor canlar. Arlott kolektör kostümü ile ilgili de ufak değişiklikler var. Mobile Legends oyunu bu kostümü de kısa zaman içerisinde oyunumuza getirecekmiş. Yani bu detaylar eklendiyse biliyorsunuz Arlott ilk geleceği zaman etkinliğin, hatta kostümü nasıl bulduğumuza dair anket yaptığımız, oylama yaptığımız etkinliği bile getirmiş test sunucularına ama bir türlü gelmek bilmemişti bu kostüm.
The relentless flow of time's continuum, I am the constant that brings
Bununla ilgili de ufak çaplı değişiklikler yapıldı. Bu kostüm de yakında oyunumuza gelecek. Kesin bir tarih maalesef yine veremiyorum arkadaşlar. Görüntüsü bu şekilde olacak kostümün. Düz vuruş efekti.
as
Yetenek kullanımlarını görüyoruz. İkinci yetenek kullanımı. Birinci yetenek.
Çok iyi. Ultiye bakalım. Ultinin görüntüsü de bu şekilde olacak.
Struck down in the twilight of your folly.
Süper kostüm. Hanzo Collector kostümünün en son giriş animasyonu, en son tasarımı da bu şekilde canlar. Ya bu kostüme ben çok bayıldım arkadaşlar. Bayağı etkileyici. Şuna bakar mısınız ya? Legend gibi duruyor anasını satayım. Animasyonu bu şekilde. Arkadaki detaya bak. Vay be. Kostümün savaş alanda görüntüsü de gayet şık, net. Yani kostüme son dokunuşların yapıldığı belli oluyor zaten arkadaşlar. Kostüm efekti. Düz vuruş efekti. Of. Çok fena bir kostüm bizleri bekliyor. Yani yıllardır beklediğimize değdi diyebiliriz bu kostüm ama geçmişe de söylediğim gibi Haziran ayında Mobile Legends oyunu bir değişiklik yapmazsa Haziran ayında oyunumuzda olacak. Efektleri çok süper. Oo. Yeme efekti. Şuraya baksana ya. Gölgeden çıkış anı. Şuraya bak. Efektsel olarak baktığım zaman yani ne bileyim böyle bundan iyi kolektör var mı arkadaşlar? Yorumda yazın lütfen ya. Çok değişik efektler, ilginç. Bakar mısın şuna ya? Test sunucularına Zetian kahramanının girişi eklendi arkadaşlar. Haziran ayının 18'inde Zetian geldiğinde oyunumuzun arayüzü bu şekilde olacak. Arka planla bayağı bir bayıldım. Şimdi Zetian'ın ses efektlerini dinleyelim.
民の心を一つに結ぶことはできました。あなたはいかがなのでしょうか。幾多の国々の攻防を目にしてきました。統治とは繊細なる技。細心の注意を払って臨むのです。
Ses efekti tam Türkçe oturmadı arkadaşlar ama ne demek istediğini okuyun.
玉座には孤独と冷たさが宿ると言います。されど、ご心配には及びません。私には古き友がおり、そして新たな縁にも恵まれているのです。玉座の重み、あなたはいかにして重荷を和らげてくれるのでしょうか。東雨の詩人魔は、今や詩人戦士としてあり続ける。永久に朽ちることはありません。幾多の国々の攻防を目にしてきました。統治とは繊細なる技。
細心の注意を払って臨むのです。
Yeni sezonla birlikte oyunumuza ekranda görmüş olduğunuz bu özellik de gelecek. Sezon bilgisi alanına tıklıyoruz. Zaman izlerine dokunuyoruz. Şöyle bir efekt geliyor. Şuraya geçelim. Burada istediğiniz sezonu seçip masa üstünde kullanabiliyorsunuz. Bu da Haziran ayında oyunumuza gelecek olan yeni bir özellik olacak. Layla'dan sonra S30 ve sonrası diye değerlendirelim. İstediğiniz sezonu seçip masa üstünde o sezonun kahramanını ve arka planını görebileceksiniz. Değerli vaktinizden ayırıp buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Daha aktarmam gereken birçok haber var. Bunları da hızlı bir şekilde editleyip sizlerle paylaşacağım. Attığınız her like, yaptığınız her yorum, attığınız hype'lar, kanalıma abone olup bildirimleri açışınız. Oha, daha ne olacak lan? Hepsi benim için büyük bir motivasyon arkadaşlar. Desteğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.